Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle kendimi takdim edeyim. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Bugün Aziz Sancak ile maç önünde hem Kayserispor maçını hem de birkaç gün önce gerçekleştirdiğimiz kongreye dair izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah güzel bir sohbet olur. Önce kongreden başlayalım. Ee, tabii beklentimizin uzağında kalan bir kongre oldu. Yani isterdik ki daha bir katılım daha fazla olsun. İsterdik ki daha coşkulu olsun. İsterdik ki e, rekabetin olduğu, yarışmanın olduğu bir kongre olsun. Adayların olduğu bir kongre olsun. Adaylar <clears throat> planlarını, projelerini, programlarını bizimle paylaşsınlar. Projeler yarışsın isterdik ama bunların hiçbiri olmadı. Bunun türlü sebepleri var tabii. Hem kısa sürede olması, yani e, seçim süresinin çok kısa tutulmuş olması, hem e, bunun yanında bazı küskünlüklerin olmuş olması, türlü türlü sebepleri var. Trabzonspor'un maddi manevi şu an itibariyle bir e, süreçten geçiyor olması hepsi bunda etken. Ama e, çok iyi biliyorum ki, çok buna şahit oldum ki e, bir ay, bir buçuk ay gibi bir zaman tanınmış olsa veya Ramazan dışında, yani Ramazan ayı içerisinde değil de Ramazan'dan sonra seçim sonrasına bırakılabilseydi en azından, yani Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun söylediği gibi seçim son Mayıs sonrasına bırakılabilmiş olsa idi e, çok daha e, doğru, çok daha coşkulu, yarışma halinde birkaç adayın olduğu bir kongre görebilirdik. Ama e, böyle e, takdir edildi. Burada e, söylenecek sözümüz şu an için yok. E, İnşallah e, işler iyi gider. E, kongre sürecinde de söylediğim gibi Trabzonspor'un şu anki e, pozisyonu itibariyle belki de en doğru aday başkan oldu. Yani süreci bilen, zaten Sayın Ahmet Ağaoğlu ile beraber bu süreci yürüten, başarılarda ve başarısızlıklarda e, kısmen de olsa payı olan bir, bir e, kişi, yönetici, başkan oldu. Dolayısıyla e, yapması gerekenleri de yapmaması gerekenleri de en iyi bilenlerden bir tanesi. İnşallah yapması gerekenleri fazlasıyla yapmaya devam eder. Yapmaması gerekenlerden de bir an evvel vazgeçer ve Trabzonspor'u bu noktada daha ileriye taşır. Bir defa önünde e, bir e, beş yıllık süreçte dört tane kupa almış. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin yenilmezlik serisini tarihe gömmüş. Bir gol kralı çıkarmış bir e, başkan var. Dolayısıyla e, bu başkanın gölgesinde kalmamak adına Ertuğrul Doğan'ın bir adım öteye taşıyacağına dair inancım var. E, böyle olması için ya yine bir şampiyonluk ya Avrupa'da bir başarı Trabzonspor'un bu noktada e, Ertuğrul Doğan'ın da Trabzonspor tarihine altın harflerle yazılması anlamına gelir. Bunun dışında Türkiye Kupası'ymış e, veya işte bir Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş galibiyetiymiş. Bunlar artık taraftarı kesmez. Taraftar bundan sonra hani bir söz vardır. Derler ki kurdun ağzına kan değdi bir kere. Yani artık o şampiyonluğun tadını aldık. Artık bizi otuz sene bekletemezsiniz. Artık Trabzonspor e, bir sene, iki sene olmadı, üç, beş sene derken maksimum bir beş senede bir şampiyonluğu ister. Buna hakkı da var. Bunu başarabilecek büyüklükte de bir camia. Bunların hepsinde e, olabilecek şeyler. Dolayısıyla Trabzonspor'un e, artık önünde eski Trabzonspor yok. Artık Trabzonspor e, şampiyonlukları kovalayan, şampiyon olan, e, Türk futbolunda e, kendinden her zaman bahsettiriyordu zaten ama artık e, namını yurt dışına çıkarabilecek pozisyonda bir takım olarak e, dikkate değer. Artık Trabzonspor'un orta seviyelerde olması Trabzon taraftarını kesmez. Veya Fenerbahçe'yi yenmiş olması taraftarı kesmez. Galatasaray, Beşiktaş'ı yenmiş olması artık taraftarı kesmez. Belki bir iki maç bu şekilde geçebilirsiniz ama günün sonunda taraftarın önüne bir proje koymanız lazım. Nedir bu? E, yol haritanızı belirlemelisiniz. Ya biz küçüleceğiz, altyapıdan oyuncu çıkaracağız, mali disiplin sağlayacağız, sıkı mali politik uygulayacağız, bize iki sene sabredin diyeceksiniz. E, ya da biz e, sıkı mali politika uygulamayacağız, biz yarışmacı bir takım olarak hayatımıza devam edeceğiz diyeceksiniz ve geleni gideni tokatlayacaksınız. Bunun dışında bir süreci Trabzonspor taraftarı kabul etmez. Yani eğer e, yıllık maaş yükünüz kırk elli milyon euroysa sizden şampiyonluk beklenir. Ha, yıllık maaş yükünüz on yedi yirmi milyon eurodur. Altyapıdan da üç dört oyuncu kadroya tak, takviye yapmışsınızdır. E, ve ligi e, ilk dördün etrafında bitirmişsinizdir. Buna saygı duyulur. Neden? E, çünkü hiçbir takım altyapıya yatırım yaparken başarılı olamaz. Bu çok zor. E, bu sebeple altyapıdan oyuncu kazandığınız durumda insanlar sportif başarıyı bir yere kadar e, görmezden gelir. Ama bir yere kadar. Bir yerden sonra artık o altyapıdan kazandırdığınız, kadroya kattığınız gençleri Avrupa'dan alacağınız kaliteli oyuncularla harmanlayıp bunları yarıştırıp e, vitrine çıkartıp buradan satmanız lazım. Bu da sizden beklenir. Trabzonspor'sanız bunu başarmalısınız. Burada Sayın Ertuğrul Doğan ve Yönetim Kurulu'na başarılar diliyoruz. Ee, yarın gazetede çıkacak olan makalemde de yazdım. Bizim e, bizim oralarda taşın altına koymak diye bir terim vardır arkadaşlar. E, iki küslerde iki küs kişiden bir tanesi başına, bir tanesinin başına ağır bir travma geldiği zaman diğeri bugüne kadar yaşananları taşın altına koydum geldim der. Bundan anlatmak istenen şudur. Yaşananların tamamını taşın altına koydum. Temiz bir sayfa açtım. Amasız, fakatsız, lakinsiz sana geldim. Şimdi biz de aynı şekilde Ertuğrul Doğan yönetiminin geliş şekline, Ahmet Ağaoğlu'nun gönderiliş şekline, e, As Başkan'ın Zeyyat Kafkas'ın işte e, sosyal medyaya yansıyan o bazı olumsuzlukları var. Bunlara rağmen bunların tümünü e, bir taşın altına koyacağız. Amasız, fakatsız, lakinsiz Ertuğrul Doğan ve yönetim kuruluna destek olacağız. Başka türlü e, bu yönetim kurulunun başarma şansı yok. Yani bir yönetim kurulu taraftara rağmen başarılı olamaz. Bir yönetim kurulu taraftarla beraber başarılı olabilir. Bu sebeple e, yeni yönetim kurulumuza hayırlı olsun diyoruz ve iki kelam da Kayserispor maçıyla alakalı edelim ve e, sohbetimiz sizden gelenlerle devam etsin. Bir defa Kayserispor biliyorsunuz yani atletik bir takım, güçlü bir takım, temaslı oyunu seven bir takım, Çağdaş Atan modern futbola gönül vermiş, e, çok çalışkan bir isim. E, dolayısıyla Trabzonspor'dan bu puan almak isteyecek. Puan almaya da yakın. Yani hafife alınırsa Trabzonspor'un başını ağrıtabilecek çok kıymetli isimler var. Yani e, tek tek isim isim yazsanız Trabzonspor'dan aşağı kalır yanı yok. Yani en son Fenerbahçe maçında iki birlik maçta e, kadroya bakalım. E, Santrafor'da Thiam vardı, Sadio Mane vardı, Cardozo vardı, Kameni vardı. Yani Campagnaro vardı. Var da var. Yani birçok kıymetli ismi kadrosunda barındırıyor. Ayrıca da e, Çağdaş Atan e, bu takıma e, iyi hükmediyor. Doğru işler yapıyor. Ön alan baskısını, o modern futbolun olmazsa olmaz o gegenpress'i çok iyi yapabilen bir takım. Ayrıca geriden pasla çıkabilen bir takım. Atletik, siyahi oyunculardan kurulu bir kadro. E, tabii kadro rotasyonunda sıkıntısı var ama yani e, Trabzonspor'un zaman zaman başını ağrıtan Emrah Başsan gibi, İlhan Parlak gibi de böyle e, yerli oyuncuları da var. Ama dediğim gibi e, genel itibariyle rotasyon oyuncusu azlığı bir sıkıntı Kayserispor için. Geniş bir kadro değil. Trabzonspor'da şu gelinen noktada geniş bir kadrosu yok. Zaten e, biliyorsunuz Trezeguet oynayacak mı oynamayacak mı kesin belli değil. E, idman eksiği var. Sakatlıktan yeni çıktı. Oynar mı oynamaz mı onu bilemiyorum. Bakasetas, Bartra, Uğurcan, Perez gibi isimler sarı kart sınırında. E, yani Trabzonspor'da bir skor üretme problemi var. E, bir gerçek bir santrafor problemi var. Yani o striker dedikleri, golcü dedikleri e, oyuncu Trabzonspor'da henüz yok. Yani bir isim var ona yakın diyebileceğimiz Maxi Gomez. Onu da sağ kanatta kullanıyoruz. Şimdi Visca'nın gelişiyle beraber inşallah Visca doksan dakikaya yayabilecek kadar gücünü toparlamıştır. Eğer öyle olursa, hele de Trezeguet de yerine monte edilebilirse e, Maxi Gomez bu sefer kendi bölgesine geçecektir. Ben bu hafta bu şekilde bir kurguyla Trabzonspor'un çıktığında, yani e, Visca bir kanatta, Trezeguet bir kanat, kanatta, e, Santrafor'da Maxi Gomez şeklinde çıkabilirse, e, oyuncuların fiziki durumu buna müsaade ediyorsa, sağlık durumları buna müsaade ediyorsa ben Maxi Gomez'den goller bekliyorum. Goller bekliyorum. Yani. <clears throat> Bunun dışında biliyorsunuz zaten e, bu haftanın önemli e, konularından bir tanesi Vitor'un, Vitor Hugo'nun e, Brezilya'ya dönme isteği. Trabzonspor da buna ölüm, olumlu yanıt verdi. E, dolayısıyla Vitor Hugo'nun ben çıkacağını düşünmüyorum ama Vitor Hugo'nun yokluğunda Trabzonspor çok etkilenir mi? Mutlaka etkilenir ama çok etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü Trabzonspor'un elinde yıllık bir buçuk milyon euro, bir nokta iki yüz elli bin, bir milyon iki yüz elli bin euro e, yıllık ücret artı dokuz yüz bin euro yıllık e, imza parası alan, yani yaklaşık iki milyon yüz bin euro gibi bir para alan Denswil adında bir oyuncumuz var. Bu oyuncu da sol stoper. Yani Denswil de sol stoper. Vitor Hugo da sol stoper. Trabzonspor yedekteki bir oyuncusuna iki milyon euronun üstünde bir para vermesi mümkün değil. Yani e, belki de bu e, Trabzonspor adına hayırlı olacak.
Neden hayırlı olacak? Trabzonspor'un düşünebiliyor musunuz? Sezon başından beri yani iki maç oynamış adam elli trilyon para alacak. Hiç topa vurmadan. Yani bu Fenerbahçe'de olabilir. Bu Barcelona'da olabilir. Bu Paris Saint-Germain'de olabilir. Bu da bu tip kulüplerde olur. Bunların parası çok, harcamaya yer arıyorlar. Trabzonspor böyle bir kulüp değil ama. Trabzonspor kılı kırk yarmak zorunda. Trabzonspor e, kendi altyapısından, kendi cevherlerinden üretmek zorunda. Anlatabiliyor muyum? Yani çok net bir oyuncuysa alırsın. Yani bir Hamşik alınır. Niye alınır? Kardeşim Hamşik bu. Yani dünyada bundan beş tane var, dört tane var. Bundan bin tane yok, yüz tane yok. Öyle bir oyuncuyu alırsınız. Buna kimse bir şey demez. Ama e, yani Hüseyin'i kullanmalısınız. Bartra'nın yaptıklarını, hataları Hüseyin yapsa Hüseyin'i yuhalıyorsun. Bartra orada durmaya devam ediyor. Bartra Hüseyin'in aldığı maaşın yirmi mislisini alıyor. yirmi mislisini. Bu ne etik, ne ahlaki, ne de faydalı. Trabzonspor'a da bir faydası yok. Bu sebeple Trabzonspor bir defa özüne dönmesi lazım. Özüne. Artık kendi değerlerine de bakması lazım. Yani Trabzonspor değer üretmesi lazım. Ee, dışarıdan aldığı o kaliteli, tecrübeli isimlerle harmanlayıp doğru e, grubu oluşturması lazım. Muhtemelen Trabzonspor'dan sezon sonuna kadar birçok ayrılık daha gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, yani zannediyorum Trabzonspor'un sezon sonunda e, mukavelesi bitecek oyuncuları da koyduğumuz zaman Trabzonspor'un maaş yükü otuz milyon eurolara kadar iner. Belki de daha da iner. yirmi beşe kadar da inebilir. Ee, İnşallah Uğurcan gibi, Abdülkadir Ömür gibi, e, Bakasetas gibi oyuncuları da bir şekilde Avrupa vitrinine çıkartabilirsek, hani oradan da kazanacağımız parayı doğru kanalize ederek e, genç oyunculara ve bulacağımız oyunculara doğru kanalize ederek yeni Nwakaeme'ler bulmamız lazım. Yeni Yattaralar bulmamız lazım. Yeni Fatih Tekke'ler çıkarmamız lazım. Yeni Gökdenizler çıkarmamız lazım. Trabzonspor Bartra'ya e, yetmiş trilyon para vermemesi lazım. Trabzonspor bir Ogün çıkarması lazım. Bir Abdullah çıkarması lazım altyapısından. Veya doğru oyuncuları işte transfer etmesi lazım. O Bursa'dan alınan gençlere süre vermesi lazım.
Bakın birçok oyuncumuz e, artık üst takımı zorluyor. Yani bin dört yüz altmış biri sırtında taşıyor. Bir başkası e, bir başka kulüpte e, harikalar yaratıyor. Ama Trabzonspor'da bunlar bir dakika bile süre alamıyorlar. Yani e, Trabzonspor'da artık forma adaleti sağlanması lazım. Artık forma e, herkese eşit mesafede, eşit uzaklıkta olması lazım. Hiç oynamayan bir oyuncu canını dişine takan oyuncuya nazaran daha avantajlı olmaması lazım. Hak etmesi lazım bu formayı. En büyük problemimiz bu. Yani Arif niye oynadı? Neden forması kesildi? Neden bir daha oynatılmadı? İşte e, Lahtimi neden oynatılmadı? Sonra neden oynatıldı? Sonra tekrar neden oynatılmadı? Neye göre oynatılıyor? Neye göre oynatılmıyor? Bunların taraftara, e, taraftarın içine sinmesi lazım. Cümle alem biliyor ki bunların hiçbir tanesinin idman performansıyla alakası yok. İnşallah Abdullah Hoca'nın yaptığı hatalara Orhan Hoca düşmez. Çok ümitli değilim ama umut etmek istiyorum. Ee, böyle olmasını diliyorum. Artık Trabzonspor'da forma inşallah bundan sonra herkese eşit uzaklıkta olur. İnşallah böyle olur. İnşallah bizim çocuklarımız da bu süreçte forma giyerler. Şampiyonluktan bu kadar uzaklaştıktan sonra artık e, altyapımızdan çocukları çıkartabilmeliyiz. Yani e, bence Bardi kendine kulüp bulmalı. Gbamin kiralık, bence süre almamalı. Ne gerek var? Zaten sezon sonu gidecek kiralık bir oyuncu. Hiçbir faydası yok. Gbamin orada duracağına orada e, Doğucan Haspolat gelişmeli. Çünkü oyuncu oynamadan gelişmez. Maç performansı, maç temposu idmanda kazanılmaz. Maç temposunu yakalayabilmen için oynaman lazım. Oyuncu oynadıkça üstüne koyar. Oynamadığı zaman körelir, kaybolur, gider. Abdülkadir Parmak'ı hatırlayın. Oynadığı dönemlerdeki performansına bakın. Sonraki sürecine bakın. Sürekli bir düşüş. Sürekli bir düşüş. Umut Bozok'un geçen seneki performansına ve bu seneki performansına bakın. Oyuncu oynadıkça, etrafındaki oyuncuları tanıdıkça performansını yukarıya taşır. Oynamadıkça hantallaşır, kaybolur gider. İşte biz Trabzonspor olarak bunu yaşıyoruz. İstiyoruz ki e, bir oyuncuyu koyalım ve maksimum alalım, çıkartalım, başka bir oyuncuyu koyalım, ondan da maksimum alalım. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey olamaz. Eğer sezon başından beri Trezeguet'i deniyorsanız ve olmuyorsa, Bardi'yi deniyorsanız olmuyorsa, orada bir bizim genç çocuklarımızdan bir tanesini de deneyebilmelisiniz en azından. En az onlar kadar formayı hak ediyor. En az onlar kadar.
Eğer siz bu forma adaletini sağlayamazsanız o oyuncunun kendini yukarıya taşıma, o hırs, istek arzusunu törpülersiniz. Çalışmaz oyuncu. Zaten beni oyuna koymayacak der ondan sonra. Abdülkadir Parmak'la yaşadığın sorunu yaşarsın. Oyuncu sana inanmıyor çünkü. Kötü de olsa diyor bu oynayacak. Ben oynamayacağım. Yani şimdi Arif'i sen anlatabilir misin ki Eren Elmalı kötü olduğunda Arif oynayacak? Çok da iyi biliyor ki Eren Elmalı kötü olsa Larsen'i sola çekecek, gene ben oynatmayacak. Sen şampiyonluğu garantiledikten sonra dahi e, Dorukhan'ı stopere çektin. Stopere genç çocuklardan bir tanesini koyup da forma şansı vermedin. Bu cesaretsizliktir. Bu Trabzonspor'a ihanettir. Bu Trabzon'un değerlerine ihanettir. Trabzon'un çocuklarına hakarettir bu. Yani e, çok doluyum aslında. Çok doluyum ama yani e, kongrede de aslında konuşmak isterdim. E, yalnız çok e, tuhaf işler oldu. Yani beyaz liste olayı bu, bu çok e, gerçekten tatsız bir iş. Yani beyaz listeden aday koyuyorsunuz. E, başkan başkan adayı yönetimi delmeye çalışıyorsunuz. altı yedi tane aday, süresiz konuşma hakkı. üç saat konuştular orada e, Sayın Levent Sekman ve arkadaşları. E, iki saat, üç saate yakın konuştular. Tamam, evet. E, kendilerini anlattılar delegeye. Bunların hepsine kefiliz ama yani iki saat, üç saat oruçlu insanlar sizi dinleyemez. Kafası şişti. Kimse dinlemedi zaten. Kimse kimseyi dinlemedi. Mecburen ben de rakamlardan sıyrılma adına e, bir makalemi, bundan kırk yıl evvel bir rahmetli annemin ördüğü bir kazak vardı. Kazağın hikayesini, yani maksat e, Trabzonsporlu ruhuna dair iki kelam edelim. Rakamlardan sıyrılalım. Birbirimize çemkirmekten uzaklaşalım diye böyle bir hava değişsin diye bir şey yaptık. Oysa ben de isterdim. Şampiyon takımı nasıl bu kadar borçlandırdınız demeyi isterdim. Şampiyon takımı nasıl yüz, yüz yetmiş milyon euroluk kadro kalitesi olan bir takımı nasıl yüz milyon euroya düşürdünüz demek isterdim. Yarışmacı bir takımı nasıl bu hale getirdiniz demek isterdim. Madem ee, başarısızsınız, neden tekrar aday oldunuz? Başarıları Ertuğrul Doğan'a, başarısızlıkları Ahmet Ağaoğlu'na mı yazıyoruz? Bu nasıl oluyor diye demek isterdim. Bunların hepsini demek isterdim. Ama bunun Trabzonspor'a bir katkısı yok. Bir tane aday girmiş. Bir tane aday girmiş. Buradan bize düşen, üstümüze düşen Sayın Başkan'ı desteklemek ve En az bir yıl, bir buçuk yıl, yani önümüzdeki sezon sonuna kadar süreci takip etmek. Zaten bu yönetim e, Ahmet Ağaoğlu Başkan'dan bir buçuk yılını kullandığı dört yıllık süreç, iki buçuk yıllık bir süresi var. Yani e, önümüzdeki sezon başaramazsa bir sezonu daha var. Dolayısıyla e, olağan bir genel kurul olsa dahi yapılsa iki buçuk yıllık süresi var. Olağanüstü olursa ona bir şey diyemem. Ama şunu demek istiyorum. Yani bir sene, bir buçuk sene Ertuğrul Doğan'a amasız, fakatsız, lakinsiz tam destek vermek zorundayız. Ondan sonra gönül ister ki başarılı olsunlar. Olamadılar. O zaman yine geldikleri gibi giderler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi.